Birileri durum böyleyken Amerika'ya gidip Trump'tan icazet dileniyor. Ve birileri diyor ki Erdoğan'ın Trump'la arası çok iyi. Doğru. Bana da Erdoğan'ın yaptığı gibi kocaman bir hediye paketiyle gitseler ben de Erdoğan'ı överim. Trump Erdoğan'ı boşuna mı övüyor? Babasının hayrına mı övüyor? Senin sırtından övüyor, senin sırtından. 225 tane Boeing al. Git pahalı sıvılaştırılmış doğalgazı Amerikan şirketlerinden 20 yıllığına al. İstediği her tavizi ver. Bir de utanmadan memleketin geleceği olan nadir toprak elementlerini Trump'a peşkeş çek. Kendi iktidarınla memleketin geleceğini Trump'la Trump et. Buna ne ben izin veririm, ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, ne de aziz Türk milleti. Bu güzel kardeşimin adı ne? Bağıran. Nurten. Nurşen. Kadim abi bak, bu işin profesyoneli Nurşen burada. Diyor ki, Beyoğlu'ndan mısın sen de? Diyor ki, Türkiye uyuma, madenlere sahip çık.
Türkiye uyuma, madenlere sahip çık. Türkiye uyuma, madenlere sahip çık.
Bunu çok önemsiyoruz. Bakın, bu nadir toprak elementlerini bizimkiler kamyon kamyon çıkartıp 3.30 paraya Trump'a vermeye kalkıyorlar. Bunlar dünyanın en kıymetli madenleri. Bundan gelişmiş teknolojisi olanlar, Çin, Amerika başta olmak üzere yüksek teknolojiyle nadir elementleri ayırıyorlar. Yüksek kapasiteli süper mıknatısları ayırıyorlar. Bununla cep telefonları yapıyorlar. Bununla lazer teknolojileri yapıyorlar. Akıllı cihazlar yapıyorlar ve aldıkları paranın binlerce katına bütün dünyaya satıyorlar. Bugün Apple'ın Toplam ihracatı 391 milyar dolar. Bu geçen sene Türkiye'nin toplam ihracatı 262 milyar dolar. Türkiye'nin neredeyse 1,5 katı fazla bir şirket ihracat yapıyor. Ne sayede yapıyor? Yüksek teknoloji sayesinde yapıyor. Bu Erdoğan sırf iktidarda kalabilmek için, sırf Trump'ın desteğini alabilmek için bunu cevher halinde kamyon kamyon Amerikan şirketlerine verecek, ülkemizin geleceği çalınacak. Bu elementler dünyada her ülkede yok. Türkiye dünyada 5. sırada. Teknolojimiz o noktaya gelene kadar biz de onları işleyene, üretene ve değerinde dünyaya satana kadar asla ve asla bu altın yumurtlayan tavuğu kesmemeliyiz. Altın yumurtlayacak tavuğu Trump'a teslim etmemeliyiz. Burada diyorlar ki Trump'la Erdoğan'ın ilişkisi iyi. Trump Erdoğan'ın koltuğunu tuttu. Tutar tabii. Boeing'i alırsan tutar. Nadir elementleri verirsen tutar. Ülkenin geleceğini Trump'a verirsen koltuğunu tutar. Ayrıca mesajı veriyor. Koltuğun elimde, sözümden çıkma, çekerim koltuğu altından diyor. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Trump sayesinde oturulan koltuk meşru koltuk değildir. İnsanı bir makama millet getirir. Seni de getirdi, millet götürür. Seni de götürecek. Darbeye niyetlenerek, Amerika'dan icazet alarak, iktidarı Trump'a yaslanarak sürdürerek asla devam edemezsin. Milletin gönlünden kopan, gözünden düşen iktidardan da düşecek. Trump'a sarılarak iktidarda kalamazsın. Millete sarılıyoruz, seni iktidardan göndermeye hazırlanıyoruz.